Merhaba arkadaşlar. Bugün Bolt yapacağız. Bolt'ta da şöyle bir kampanyamız varmış bugün özel. 6.30'dan 9'a kadar 4 yolculuk kabul edeceğim. 20 zloty ekstra verecek. Saatte bugün 11 Ağustos Pazartesi saat 6.17. Bonus da saat 6.30'da başlayacak. Kilometreyi de sıfırladım. Bakalım bugün kaç kilometre yapacağız. Şöyle ilk siparişimizi attı. Comfort 26 zloty. Otobüs terminaline gidecekmiş. 4,5 kilometrelik bir yol. İlk yolculuğumuzu bıraktık. 12 dakika sürdü. 4 kilometre. Yanlış söylemişim. Centralne'ye geldik. Şimdi ikinci müşteriyi bekliyoruz. Bonus saati de başlamış. Şöyle sabah. İkinci siparişimizi attı. Havalimanına gideceğiz. Normalde bu saatlerde havalimanı almamaya çalışıyorum. Sabah trafiği oluyor. Ama işte bonus alabilmek için Bolt'ta gelen siparişleri kabul etmeniz gerekiyor. Ama saat daha 6.46. Hani bu saatte çok bir trafik olacağını düşünmüyorum. Göreceğiz bakalım. Dediğim gibi havalimanına baktım. Şimdi 16 dakika gösteriyor. Pek fazla bir trafik yok. 16 dakika için 30 zloty gibi fiyatlandırma alacağız. Güzel, kötü değil. İkinci müşterimizi de bıraktık. 17 dakika sürdü. 8,5 kilometre. Şimdi uygulamayı kapattım. Biraz şu havalimanı trafiğinden çıkmak istiyorum. Tekrar uygulamayı açacağım. Tekrar uygulamayı açıyorum. Bakalım. Şu an havalimanının içinde olduğumuz için aynen şöyle bir şey veriyor. Havalimanı bekleme sırası veriyor da biz havalimanına üyeyiz aslında. Şöyle havalimanı özel kartımız da var. Şöyle arkasında da havalimanı giriş bilgileri yazıyor. Arkadaşlar gerçekten konfort atmasını beklemiyordum. Öylesine açmıştım. Havalimanı tarafından konfort atması şaşırttı. Çünkü tüm konfort arabalar bu havalimanı çevresinde. Ama gerçekten attı. Şimdi müşteriyi de almaya gidiyoruz. 5 dakika, 2,5 kilometre. Mesela bir önceki havalimanı siparişimiz müşteri yolcu hazır bekliyordu. Bunu da bakalım. Bekliyoruz yolcunun gelmesini. Havalimanı müşterilerini bu yüzden çok seviyorum. Direkt hazır bekliyorlar. Evet, 3. yolculuğumuzu da bitirdik. Yaklaşık 17 dakika sürmüş. 8 kilometre. 32 zloty kazandık. Şimdi 4. siparişi bekliyorum. Bazen böyle beklemek yerine direkt ben Bolt'u açıyorum. Bolt devam ediyorum. Konfort bazen böyle çok sık atmayabiliyor. Ben de beklemek istemiyorum. Evet, Bolt attı. 7 kilometre 27 zloty. Kötü bir sipariş değil ama biraz uzak ama yine de kabul edeceğim.
Aslında yol uzun değilmiş. Ters dönünce <laughs> direkt 1,5 kilometreye 4 dakikaya kadar düştü. Bizim işimize gelir. Eğer müşteri varsa müşteri aldıktan sonra, müşteri kabul ettikten sonra yeni istekleri durduruyorum. Çünkü Bolt'u da açmıştım. Bolt sürekli bir sipariş atacak. Eğer sadece konfort açık olsaydı arkada aktif ederdim. Sabırlı bir şekilde müşterinin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar gerçekten en kaliteli müşteri bekletmeyen müşteri. Hazırda bekleyen müşteridir. Gerçekten öyle ya. Dördüncü müşterimizi de bıraktık. 14,5 dakika sürdü. 7 kilometre. Bu sipariş de güzeldi. Trafik de yoktu. Biz daha demin Żoliborz tarafındaydık. Oradan müşteri getirdik. Şimdi merkeze geldiğimiz için merkezde de alan yok. Hep dışarıda alan var. İnsanlar merkeze gelmeye çalışıyor. Bu yüzden bizim bir şekilde dışarı çıkmamız lazım. Müşteri bekliyorum. Diğer siparişimizi de attı. 3,5 kilometre 15 zloty. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar insanlar genelde kısa mesafeyi almamaya çalışıyorlar ama ben de tam tersi kısa mesafe daha fazla tercih ediyorum. Yani kısa mesafede gerçekten daha iyi para kazanabiliyorsunuz. Kısa mesafeyi şimdi bıraktık arkadaşlar. Gerçekten iki tane eğlenceli çok iyi arkadaşlardı. Sabah sabah <laughs> neşemi arttılar o derece ileride. Uykuya gidiyorlarmış. Daha yeni yani bu saatte saat 8 olmuş. Biz yeni uyanmışız, işimize başlamışız. Neyse. Yolculuktayken bir tane konfor sipariş attı 31 zloty. Ya dedim kesin iptal eder dedim çünkü uzak mesafe. Yani 2,5 kilometre 5 dakika ama gerçekten bekliyor, iptal de etmedi. Şimdi o müşterimizi almaya gidiyoruz. 6. müşteriyi bıraktım konfortu. O bekleyen hanımefendiyi aldık bıraktık. Biraz yolda trafik vardı, onu gösteririm. Kaç dakikada geldim tam bilmiyorum. Şimdi müşteri varken yine bir müşteri attı. Bunu kabul ettim. Bunu kabul etmemin nedeni 3,5 kilometre 24 zloty 1.3 çarpanlı vermiş olması. Hani fiyatlandırması çok iyi. Kilometre çok düşük. Akıllarda tek soru var. Acaba trafik mi var? Bizi trafiğe mi sokacak? Arkadaşlar bir de hani sabah saatlerinde normalde hani gerçekten hatırı sayılır bir taksici olurdu. Şu an yok. Sanırım hani bunun nedeni de dün akşam, dün gece Legia'nın maçı vardı. Bir de 50 Cent konseri vardı stadyumda. Tüm taksiciler gece boyunca çalıştılar. O yüzden sabah kimse yok. Hani bizim işimize geldi. Dün gece de dün aslında ben pazar günü çalışmadım. Pazartesi başladık bakalım. Aslında hani kolay gibi gözüken aslında yorucu bir iş yaptığımız için haftada bir gün izin kullanmak şart arkadaşlar. Yani her gün yeri geliyor 12 saat çalıştığımız günler oluyor. Hafta sonları cuma cumartesi 15-16 saatleri kadar buluyor. O yüzden haftada bir gün izin kullanıyorum. Onu da pazar günleri kullanıyorum.
Arkadaşlar hanımefendiyi bıraktık. Şimdi müşteri varken bir müşteri daha attı. 47 zloty, 17 kilometre. İşin kötü tarafı havalimanına gidiyor ve tam saat 8:52. Havalimanı trafiği bu saatlerde gerçekten yoğun başlıyor. Ben de havalimanı trafiğine baktım, hani 30 dakika gösteriyor. Umarım 30 dakikada gidebiliriz. Bu arada söylemeyi unuttum. Bir önceki sipariş 24 zloty'lik siparişte şey vardı. Dedim acaba trafik mi olacak? Neden bu kadar yüksek verdi diye. Hayır, trafik de yoktu. 9 dakikada mı ne gittim? Şaşırtıcı bir şekilde pazartesi günü bugün. Fiyatlar gerçekten iyi atıyor. Normalde her pazartesi böyle değil. Onu da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, havalimanı müşterisini de bıraktık. Yaklaşık bir 29 dakika sürdü. 18 kilometre. Bir önceki sipariş vardı 25-24 zloty'lik, hatırlar mısın? O 9 dakika sürmüş, 3.8 kilometre. Bu sipariş iyiydi, kötü bir sipariş değildi. Şimdi havalimanındayım. Havalimanından dışarı çıkayım. Tekrar uygulamayı açacağım. Evet, en son havalimanına müşteriyi bıraktık. Şimdi haritaya bir bakayım dedim. Hani havalimanı bölgesinde her yerde bir alan var. Sadece bu tarafta yok. Çünkü herkes müşteriyi havalimanına getiriyor. Tüm taksiciler de burada. O yüzden burada bir yoğunluk açmıyor. Ama şu diğer bölgelere bakar mısınız? O taraflara bir şekilde gitmek lazım şu an. Hani boşta gitmek istemiyorum sadece müşteri almak için. Eğer şu an müşteri verirse mantıklı bir şekilde diğer tarafa gidersem özellikle çok iyi bir seçim olur benim için. Arkadaşlar gerçekten hani müşteri bırakalı kaç dakika oldu hala bir sipariş alamadım. Çünkü gördüğünüz gibi tüm taksiler burada olduğu için müşteri atmıyor şu an. Bu yüzden havalimanı müşterisi almayı hiç sevmiyorum. Konfort bayağı da müşteri atmadı. Normali açacağım bakalım. Alanın da içindeyim şu an. Alan açtı buraya. Hani belki müşteri atar diyecektim. Attı da. Yani bunu almamıza gerek var mı? Şu an yok. 3 kilometre 2 değmez bu. Bunu alabiliriz. Gideceğimiz yola doğru gidiyor Pułaska'ya. Mesela uygulamada tekrar aktif olmak istediğimde çevrim içi ol diyorum. Kimlik kontrolü veriyor. Bunu tamamlamanız gerekiyor. Fotoğrafınızı yükledikten sonra doğrulama devam ediyor diyor. Bir iki dakika içinde, bir iki dakika bile sürmüyor. 30 saniye içinde hemen açılıyor. Doğrulama tamamlandı dedi. Bir sipariş daha attı. South Parking Rail Station'a gidecekmiş. Bunu da alalım. Arkadaşlar bu yolculuğu da bıraktık. Biraz uzun sürdü. Valizleri vesaire vardı. Onlara yardım ettim diye yaşlı kadın bana 5 zloty tip verdi. Teşekkür ederim. Bazen böyle siparişler de atıyor. 16 kilometre 27. Tabii ki de almıyoruz.
Şimdi merkeze geldiğim için sadece konfor açtım arkadaşlar. Şu Praga tarafında ciddi bir kırmızı alan açmış. Ben de uzak değilim. Hani nereden baksan 5,5 kilometre falan sürüyor orası. Oraya gitmeye çalışacağım. Belki o kırmızı alandan bir müşteri yakalayabilirim. Arkadaşlar tam o kırmızı alana gitmeye çalışırken merkezde bir tane konfort attı. 26 zloty neredeyse. 11 kilometre. Ve nakit bir yolculuk. Nakiti de göstermek için aslında aldım bu siparişi. Arkadaşlar yolculuk bitti şimdi. O 35 zloty ödeme yapması gerekiyordu. Toplamda 40 zloty verdi. Yani 5 zloty tip vermiş oldu. Teşekkür ederiz. Bu yüzden nakit çalışmayı seviyorum aslında. Nakitte gerçekten 5-10 5-10 derken fazla bir tip biriktirmiş oluyorsunuz aslında. Aslında bu yüzden nakit çalışmayı bir yandan seviyorum. Gerçekten güzel tip alabiliyorsunuz. Ve derken bir müşteri daha attı. Video kayıtta değildi o sıra. Gerçekten çok kısa, 1 kilometre bile değil, 700 metre gidecek sanırım. Konfor çağırmış. Ben de çok yakındım. Normalde almam ama bunu alıp bırakmak istiyorum. Neymiş ne değilmiş merak ettim. Arkadaşlar keşke almasaymışım. Nedeni ise elinde bir posta vardı. Posta göndermek istiyormuş. Şimdi posta göndermesini bekliyorum. Hani hiç mantıklı değil şu an. Ben boşuna bekliyorum aslında. İşin sonunda alacağım tutar 10 zloty yine. Ben ikinci durağı görmedim. Eğer ikinci durağı görseydim zaten kabul etmezdim bu siparişi. Yani gerçekten bazen anlam veremiyorum. Sağlıklı bir insan gerçekten. Yani sadece yürüyeceği mesafe 700 metre. Hani git gel 1400 metre yürüyeceksin nereden baksan. Bunun için taksi çağırmak ne kadar mantıklı bilemiyorum. Artık çok fazla bekletti. Ben de mesaj yazmak zorunda kaldım. Yoksa siparişi iptal edip gideceğim. Arkadaşlar fazla merak iyi değilmiş. Almamam gerekiyor bir siparişmiş. Bir hata yaptık. Boş yere 12 dakikamız gitti. Neyse bu da bize bir ders oldu. Arkadaşlar normalde bu siparişi almazdım. Şimdi eve kahvaltıya gitmem gerekiyor. Sipariş de merkeze doğru. Normalde hani kaç? 17 zloty 11 kilometre attı. Hani alınacak bir fiyat değil ama hani eve boş gitmek istemedim. En azından bu siparişi de bırakayım, sonra eve kahvaltıya gideceğim. Son siparişte bıraktık. Aslında dediğim gibi bu siparişi almazdım. Sadece evime yakın diye aldım bu siparişi.
Tam eve kahvaltıya giderken işte haritaya baktım. Haritada gerçekten yanmış sağ sol ama yine merkez yanmıyor tabii ki. Etrafı full yanmış Varşova'nın ama çok acıktım. Kahvaltı yapmadan çıkmıştım sabah. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyorum. En son videoyu arabada çekmedim çünkü Bolt'un fiyatı güncellemesini bekledim. Bolt biraz geç güncelleyebiliyor. Şimdi eve geldim. 347 zloty uygulamada yapmışız. 10 zloty de tip aldım. Toplamda 357 zloty. 357 zloty için 5,5 saat gibi bir süre çalıştım. Sizce iyi mi bu fiyat? Saatlik 71 zloty.